Günaydın. Bize verdiğimiz rahatsızlığa bakın. Beş saat Mehmet. Şimdi onlardan çıkıyoruz. Yalova'ya doğru gidiyoruz. Arkadaşlar, bu insanlar beni cahillikleriyle çileden çıkaracaklar.
Kanka, metro anı toplu taşıma aynı yere gidiyor her yerdeki.
Ya. Hani kanka bak. Hayır ben bak ben arabayla gidiyorum okula, hani her yere. Babam bırakıyor. Ben metro bile kullanmıyorum doğru düzgün. Siz eve metro ile dönüyorsunuz.
İnternet var mı ya?
Arkadaşlar. Geç çıktığımızdan dolayı sanırım yetişemeyeceğiz.
Galiba yetişemeyeceğim.
Relax olacağım baba.
Bak on sekiz dakika falan var. Bizim zaten metrodan inip e, yürümemiz on beş dakika.
on beş dakika.
Metronun önüne atlamış.
Halimize bakın. Saat onda Marmaray'dan indik.
on dakikadır koşuyoruz.
Yetişeceğiz diye var ya. Ben koşamıyormuşum, onu öğrendim bu arada.
<laughs> İyi değilim.
Bu şekilde bindik arkadaşlar. Direkt denize atacağım. Gidince.
Onu on geçiyor adam diyor niye koşuyorsunuz tamam mı?
Hiç ışık yoktu. O yüzden parladım çünkü elimde başka ışık yoktu. Gömlekte ışık çok var.
Biraz nasıl doğru burası oluyor.
Ben bunu bilmiyorum.
Arabaya ilk binişimiz gidişimizden yarı yolda çektiğim otostop.
Yaprak dalından koptu.
Yapraklarından
Sen sadece öne gidiyor. Yaprak dalından koptu. Arkadaşlar şimdi ineceğiz.
İneceğiz.
Aha gördüm Eren'i. Anlam bir kazan.
Onu diyeceğim.
Çok iyi.
Uykudan yeni kalktık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ben uyumadım ya.
Boynum tutuluyor.
Ağzı açık uyudu.
Ben ben dizi izliyordum.
Salyası Nilda'ya ulaştı.
Bakacağım diye.
Denize atlayalım, denize atlayalım. Öyle. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Kahvaltı yapacağız. Burada baba. Ural hiç sallamıyor ya.
Sabah sabah uyan.
<laughs> Sabah sabah uyandık diyor.
İstanbul'un daha sıcak burası. Kanka bırak.
Burası daha sıcak.
Kanka bırak.
Konuşamadım. Konuşamadım.
Doğal kaynak bağladım ya.
Pardon. Arkadaşlar kahvaltı.
Doydun mu Burak? Burak kaç poğaça yedi?
Dört.
Hadi.
Poğaçalar çok güzeldi.
Dört tane yedim oğlum.
Allah razı olsun.
Ben iki tane yedim.
Nilda.
İki tane poğaça yedim.
Beğendin mi?
Yani.
Beğendim.
Ben yarım poğaça yedim.
Şunu çok çekmeyeyim de mantıklı.
Kanka vlog.
<laughs> Ya.
Nilda senin telefon bozuk ha.
Niye?
Kamerası çok böyle garip.
Benim
Niye kanka?
Alada
Normal.
kamerası daha güzel.
ailesine Alada
Eren'inkiyle seninki aynı değil.
Aynı kanka.
ailesine teşekkür
Sağlıklı kahvaltı.
Kardeş. Hepsi hepsi var.
<laughs> Nugget kızartı tencerede.
<laughs>
Sucuklu yumurta sosis. Nugget.
O fotoğrafı koysana buraya.
Şimdi evden kahvaltı yapalım.
Tamam. Topumuz yok arkadaşlar.
Yok.
Ne demek top
Olmadı.
Ben eve geri dönerim abi.
yok?
Dur tam şeyi söyleyeyim.
Biz şuradan binelim ya.
Evdeki topu atsınlar.
Ya.
Aynen.
Evet arkadaşlar.
Kanka onu orada kaybederiz o derece.
Ya bir şey olmaz ya.
Bakın.
Bunu kaybedeceğiz.
Arkadaşlar topumuzu bulduk.
Eren'in bu kaybolacağını bilip
Topumuzu bu.
Kaybetmememiz lazım onu.
Nasıl?
Niye? Bir tane mi?
O çünkü aranan top.
Hmm. Ver bakayım abi.
O zaman bunu şey oynayacağız.
Arkadaşlar. Şimdi değilse ne zaman?
Oo şey kadim
Tuana.
Top oynarız.
futbol iki direkt.
Şimdi değilse ne zaman?
Ver bakayım ver.
Şimdi değilse peki ne zaman?
Kanka biz şey yapıyoruz.
Aklına gel.
Var
Nay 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 nay.
Ama bizim baktığımız yer.
Yaşanacaksa yaşanacak.
Ya kanka şuradan girek para mara ödemeyiz ya.
Yüzmeye gidiyoruz artık.
Ya hayır ya. Evet arkadaşlar.
Long Island güzel.
Yanında Migros vardı. Biz köylü. Aa anne. Köylü gibi gene A yüz bire gidiyor.
Hı?
Arkadan A yüz bir çalışanı gibi geliyor.
Sen o üstü hayatında kaç kere gördün de oralar?
Yok kanka.
Oo, pardon kanka. Özür dilerim.
Yok kanka diyor bırak.
Kanka. Ne alıyoruz?
Soğuk. Onlar soğuk değil mi lan? Baksanıza.
Ayran alalım.
Ama Migros'ta soğuk vardır.
Evet vardır.
Tamam çık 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 çık.
Migros kartımız da var.
Kimin var?
Tamam çıkın.
Benim.
Burası havalı bir mekan.
Babaannem nasıl söyledi bir anda Atatürk?
Efendim.
Oğlum kadın bugün yataktan düştü amına.
<laughs> Heyecanlandım.
Yolda gelirken bir tane Pringles kutusuna bir vurdum.
Bomonti mi aldım şu an?
Kanka içi dop doluydu.
Kanka söylesene.
Şimdi ne alacağımızı yanlışlıkla videoyu kapattım.
Pastırma kokuyor lan burası.
Yoktur. Aa.
Ya kapat alışveriş yapacağız.
Bırak gel. Burak o Burak alıyor.
Tamam yeter hadi.
Sonra dönmeyi istiyorum ama dönmesen daha.
Sen daha iyi hala.
Bak kimler.
Giriyoruz arkadaşlar.
Yok adam var.
Kollarınızı gösterin. Kanka kollarınızı gösterin.
Ya oteldeyiz de beş yıldız.
<laughs>
Şey ya.
Arkadaşlar ben kolum e, bol oldu.
Her zamanki gibi geldik.
Ben dinlenmiyorum.
Tuana çıkacak birazdan.
Ben dinlenmiyorum. Ben dinlenmiyorum.
Tuana birazdan çıkacak.
Bizim mekan bura kanki.
Bir dakika dur şurada bir fotoğraf.
Eh.
Bir çıksanıza şurada bir fotoğraf çek.
Bu bol bıraktı kadın. Ben bunu sıktım, bu geri açılmıyormuş.
Tuana bir çık. Nilda bir çıksanıza.
Geçemedik abi. İki saattir yer arıyoruz.
Ben burada her yere oturayım buraya.
Ben...
<laughs> Oraya ben de.
Ben buraya oturacağım.
Ben en beyazım.
Tamam ben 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 ben.
Ben oraya oturamam.
Ben buraya otur. Ben buraya otur.
Tamam sen ben buraya.
Tamam ben...
Yaprak dalından koptuğu sonbahar saati.
Çek, Burak'ı atıyorum.
Hadi. Oha, telefona geldi. O arkadan jet ski geçiyor.
Yan devir.
Dur dur ben oranın sırtını alacağım. Bu iyi. Ben yaptım daha iyi. Dur ben bayılabilirim.
Salak davranıyorsun ya.
Dur dur tamam.
Bırak çok.
Gel sen aç.
Onu Nilda yapar.
Havada tut kurusun, sıra sende.
Ya kıskandım ya.
Çektim.
Teşekkürler. Hallettim.
Çekti mi? Gel beni.
<laughs> Daha çok çaresiz geliyor. Hadi.
Ananı sikeyim. Geliyor.
Ne korkuyorum.
Be
Ne yapıyoruz amına?
Oyuncaklarla oynatma.
Kaldırsana şunu ya. Şöyle kaldıramıyorum.
Ay.
Tamam.
Sabunu mu atıyorum?
Tamam git. Aman sabunlamayacaktık amına koyayım.
Kestirip alsaydık.
Kalıyormuş.
Anı kısmet ha.
Çıkartalım ya.
Tam orada Burak'ın terliği.
Kendi elini terliği koptu.
Aa, ama süper lan.
Yapacak bir şey yok. Burak gazi oldu.
Keşke bir terlik alsaydık ya.
Kanka üç yüz dedi ya.
üç yüz euro.
Kanka parmak arası üç yüz olamaz o.
Ben parmak arası terlik hiç sevmiyorum.
Ben de hiç sevmiyorum biliyor musun?
Arayış yok.
Crocs bence ya en güzeli.
Bence koy koy koy.
<laughs> Arkadaşlar diğer, diğeri de çıktı.
Telefon falan var.
Disco'nun terliği.
Ayağına dikkat et ha, canmamış olmaz.
Yere bakarak.
Kızlar böyle benim artık.
Karşıya geçelim mi ya?
Suriyeli. Help help.
Karşıya geçelim.
Evet arkadaşlar. Denizden sonra köfte patates makarna yiyoruz.
Turkish Bowl.
Artık gidip gidiyoruz. Kızarmışız bu arada.
Ben kızarmış doğru. Yok kanka ben kendime bakacağım ya. Oğlum sen kamera düzgün
Gözükmüyor ki şu an. Benim kaçak mı telefon?
Kalabalık. Nilda düşüreceksin ya.
Ya o.
Üzgün kamyon. Ural'dan. Bineceğiz şimdi vapura. Ya. Kırılma seansı.
Nilda sıfır beşe bize el sallıyor.
Görüşürüz kanka.
Bayılsam.
Tananana.
Evet, bugünkü kahvaltımız köy kahvaltısı. Eren'in arkadaşları geldi. Evet, kamera geliyor, dikkat edin. <laughs> Sinep. Eren'in arkadaşları geldi. Liseden. <laughs> Hepsi utanıyor şu anda. Bunlar da bizimkiler, çok uslu. <laughs>